Babam hepinize arkadaşlar, bugün hiç mutlu değilim. Sizden ağrı kalıyorum artık. Neden mi? Çünkü arkadaşlar yeni bir kanal açsam. Yani bu kanala hiç nodu delmesek. Yani hiç Nozos kanalı açsam Nozos 7 gün sonra açılıyor. Yani ben nodu falan çekmeyeceğim bu kanalda. Bit parası. Sevmeyeceğim nodu delime. Hiç yani hiç ellemeyeceğim. Sadece kalacak. Nozos kanalımı da size iki diyelim. Ya da abonemi ne yapma atıyorsunuz sonra. İsterseniz isteyin, isterseniz istemeyin. Size söyleyelim yani ikinci kanalımı. Şimdi azmasam ama yani nasıl bileyim yani. Yani arkadaşlar helal edin hakkınızı arkadaşlar. Nodu buna hiç gelmeyecek. 200'de 10 sana diyecek herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Nozos kanalları eğlenceli çekeceğim. Ondan sonra kalplerimizi yaparız. Sonra her yaparız. Nozos tabii ki bende var suda zaten. Duyamıyorsunuz da var bende Nozos. Nozos'umu deli ver. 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 7 gün sonra. Ne alakası? Hallet. Dan kas 7 nodu SK yolum. 2003'te başladım. Nozos'tan çok isteniyor. Bir pazarı olmaz yani bir taşı vardı. Öptüm arkadaşlar bana. He, değecek bunu diyor belki de. Daha yani daha bir ama o kanalı bırakmıyorum yani. Değecek nodu. Yani bırakmıyorum. Ya bırakmıyorum ananı satım ya. Ya da bırakmıyorum. Ya da ben sizde iki tane nodu da yapamam mı? Hiç bırakmıyorum. Ama yeter ki o beni like atmayı unutmayın. Ben o zaman Nozos kanalı açmaması oyarım. Yani çok iyi oyar benim de işim. Yani tekrardan kanala başlamak çok zor oyar benim için. Yani istenmeden masa oyar. Ondan sonra daha istenmeden her şey çok kötü oyar. Yani beni tanıyamazsınız. O zaman yüzümü göstermem yani. Haberiniz olmaz. Yüzümü de bilemeyeceksiniz. Yani bu iki nodu diyecekler günde. Ama arkadaşlar bayağı gün delmeyecek nodu. Bayağı gün. Hem de bayağı. Kaç söyleyeyim mi? Bir yıl. Bir yıl. Bir yıl. Bir yıl. Bir yıl. Bir yıl. Bir yıl sadece, tamam mı? Bir yıl. Bir yıl nodu delmeyecek. Geçmiş olsun.
Bir yılda ne yaparım söyleyeyim mi? Nozos asılacak ya. Nozos. O zaman onun noodle'ı halledelim. Anladınız mı? Bir yıl tam olarak bir yıl. Bir yıl, bir yıl. Ya da 2 yıl. Bir yıl ya da 2 yıl. 2 yıl, bir yıl. İkisinden birisi yani bir yıl %90, 2 yılda 99. Korkmayın arkadaşlar, ben nude verecek. Bilgiler ben size bırakmıyorum kanalı. Yani siz editler benim için yapmanıza gerek yok.
Sen benim yapmış olduğum videoları